Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. yirmi sekizinci hafta Spor Toto bülteni ile tekrar karşınızdayım. E, bu hafta biraz farklılık yapayım dedim. E, canlı canlı e, kuponları doldurarak e, anlatım yapmak istedim. Tabii teknik imkanlarım çok iyi olmadığı için biraz amatörce bir e, video olacak. Öncelikle şimdiden özür dilerim imkansızlıklardan dolayı. Başlamadan önce hemen bir önceki haftanın analizini yapalım. Arkadaşlar geçen hafta iki tane kupon vermiştik. Bir tanesi otuz iki liralık böyle çok sürpriz bir kupondu. O zaten gelmedi maçlardan. Ee, ana kuponumuz e, on iki yakaladı. Ama bu hafta on ikiye seksen beş lira verdi. seksen beş lirada bugünkü ekonomik şartlarda ancak bir lahmacun ve ayran parası eder. Yani bizim e, beklediğimiz bir ikramiye olmadı. Ama bizim yattığımız maçlar hangileriydi diyecek olursanız Beşiktaş-Trabzon maçına direkt tekten sıfır vermiştik. O maç bir geldi. Ee, bir maçımızda Rize Konya'ydı. O maçta e, biz bir vermiştik, sıfır geldi. E, diğer yatan karşılaşmamız da Arsenal Liverpool karşılaşmasıydı. Biz ona sıfır iki dedik ama Arsenal üç bir kazandı. E, eğer maçı izlediyseniz görmüşsünüzdür Liverpool'un yediği golleri. Özellikle Alisson'un yediği ikinci gol ve üçüncü gol gerçekten çok saçma sapan e, gollerdi. Yani açıkçası performans olarak kepazelik diz boyuydu Alisson adına. Yani belki o orada daha iyi bir kalecilik performansı olsaydı o maç berabere bitebilirdi. Belki Liverpool bile kazanabilirdi. Ama sonuçta on beş bilenler altı yüz bin lira civarında bir para kazandılar. Tebrik ediyorum kendilerini. Şimdi hemen fazla vakit kaybetmeden on yirmi sekizinci haftanın bültenine geçiyorum. Arkadaşlar bu haftada yine iki alternatifli bir kupon yapacağım. Neden iki alternatifli kupon yapıyorsun diye soracak olursanız, arkadaşlar Türkiye Ligi işin içinde olunca genelde böyle çok ne kadar iyi takip etseniz de ne kadar bir şeyleri öngörmeye çalışsanız da hesapta olmayan şeyler ortaya çıkıyor. O yüzden bunları düşünerek farklı alternatifleri de değerlendirmek istiyorum. O yüzden iki farklı alternatifli kupon yapacağım. Şimdi hemen ilk karşılaşmamıza geçelim arkadaşlar. İlk karşılaşmamız Adana Demirspor Kasımpaşa karşılaşması. Arkadaşlar Adana Demirspor son yedi maçtır kazanamıyor. Bakın içeride ve dışarıda hiç fark etmez. Son yedi maçtır kazanamıyor. Evde de son üç maçını kazanamıyormuş. Yani bu e, hocanın gitmesiyle başlayan, sonra takımdaki oyuncuların gitmesiyle başlayan süreç Adana Demirspor'da durmadı. E, daha yeni yeni birkaç tane daha oyuncu da gidebilir. Gerçekten bir çöküş dönemindeler şu anda. E, yani dokuzuncu sıraya gerilediler. otuz bir puandalar. Eğer böyle puan kaybetmeye devam ederlerse arkadaşlar bakın e, şu anda Karagümrük'ün yirmi dört puanı var. Gaziantep'in yirmi dört, Konya'nın yirmi iki puanı var. Yani Konya on dokuzuncu ile Adana Demirspor dokuzuncu arasındaki on, on sıralık alandaki puan farkı sadece dokuz. Ligin on dokuzuncusunun yirmi iki puanı var. dokuzuncusunun otuz bir puanı var. Ve dokuz puanlık bir fark var. Kapanmayacak bir fark değil. Bence bu aradaki takımların hepsinin düşme potansiyeli var.
Bence Adana Demirspor da bunun farkında. Ee, şimdi bu maça arkadaşlar ne vereceksin diyecek olursanız eğer, bu e, yaptığım ilk kuponda arkadaşlar direkt bir diyorum bu karşılaşmaya. Çünkü Adana Demirspor'un e, taraftarının önünde de artık bu maçı kazanması lazım. yedi maçlık kazanamamazlık serisi uzun bir süre. E, bunun üstesinden geleceklerini düşünüyorum. Zaten Adana Demirspor bu ligin en zor deplasmanlarından biri. Kasımpaşa'da zaten son haftalarda kazanıyor. Yani sürekli istatistiksel olarak sürekli kazanarak ilerleyemezsiniz. Ben burada Adana'nın ihtiyaçlarının Kasımpaşa'nın performansından çok daha önde olduğunu düşündüğüm için bir dedim bu karşılaşmaya. Şimdi arkadaşlar ikinci karşılaşmamız Fatih Karagümrük Pendikspor. Bakın on altıncı ile on yedincinin karşılaşması. Fatih Karagümrük'ün yirmi dört puanı var, Pendik'in yirmi altı puanı var. Şimdi Pendikspor arkadaşlar ligin ilk yarısına bakacak olursanız küme düşecek takımlardan biriydi İstanbulspor'la beraber. Ama iki tane transfer yaptı. Son haftalarda maçlar kazanmaya başladı ve bir anda kendini o düşme potasının biraz üstüne atabildi. E, açıkçası izlediğiniz maçları bilmiyorum ama e, gerçekten elinden gel- geldiğince iyi bir top oynamaya çalışan bir takım oldular. Özellikle Kayseri'den aldıkları Thiam'ın ve Fenerbahçe'den aldıkları Umut Nayır bir hareketlilik getirdi takıma. Yani oyunun oyun tarzları değişti. E, çok zor bir karşılaşma. Yani iki takım için de çok kritik bir karşılaşma. E, bu karşılaşmada Fatih Karagümrük'ün ev sahibi olması hasebiyle herkes e, belki biraz Fatih Karagümrük tarafına yönelebilir. E, Fatih Karagümrük'ün kaybetmeyeceğini düşünebilir. Ama ben e, öyle düşünmüyorum. Ben açıkçası e, bu maçta Pendik'in daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. E, o da şöyle kazanır noktasında değil belki ama yani en azından yenilmeyeceklerini düşünüyorum. Çünkü bu şu noktada iki takımın da bence beraberlik çok da onları bozacak bir skor olmaz. Yani Fatih Karagümrük'ün aman aman ben Pendik rakibim yeneyim diye üstüne saldırıp oynayacağını düşünmüyorum. Çünkü Pendik kontratakta tehlikeli bir takım oldu. Bir gol yerse bunu çıkartmak çok zor olabilir. Artık ligin ikinci yarısına geldik arkadaşlar. Son on dört hafta. Yani hiçbir puan kaybına tahammülü yok bu takımların. O yüzden beraberlik iyi, iyi, iyi skor diye düşüneceklerdir her iki takım da. Beraberlik ağırlıklı bir maç olacaktır. Ama dönerse kime döner diyecek olursanız Pendik'e döner. Ben de o yüzden maça sıfır iki dedim. Bir sonraki karşılaşmamız Galatasaray-Başakşehir karşılaşması. Arkadaşlar bu karşılaşmada herhangi bir istatistiksel bir şey konuşmaya gerek yok. Yani bu maça da öncelikle Fatih Karagümrük Pendik maçını da işaretleyeyim. Bu maça da direkt bir diyorum arkadaşlar. Yani Galatasaray ile Fenerbahçe'nin maçlarında çok fazla konuşulacak bir şey yok. O yüzden direkt bir diyorum. Gelelim Sivas-Rize karşılaşmasına. Arkadaşlar Sivasspor evinde altı maçtır kaybetmiyor.
E, Rize'nin de deplasmanda sekiz maçtır galibiyeti yokmuş arkadaşlar. Yani bakıyorsunuz Rizespor, Çaykur Rizespor beşinci, Rizespor onuncu. Rizespor'un otuz puanı var. Adana Demirspor'un bir tık altında. Yani onların da Fatih Karagümrük aralarında altı puan var. Ee, onlar da kaybetmek istemeyeceklerdir. Yani Sivas zor bir deplasman. Gerçekten zor. Hele bu yılın bu zamanlarında, bu kış aylarında çok zor bir deplasman. Ee, Rize'nin de çok belki alışık olmadığı tarzda bir hava. Ama işte yani Toto'da para kazanmak istiyorsanız arkadaşlar, e, şu bu arada şeyi yanlış yazmışım. Fatih Karagümrük e, Pendik karşılaşmasını onu düzelteyim. E, tekrar Sivas maçına geri dönelim. Yani Toto'da para kazanmak istiyorsanız arkadaşlar böyle maçlarda e, değişik bir şeyler denemeniz gerekiyor. E, ben o yüzden bu karşılaşmaya bir iki diyorum. Bu arada şuna da sıfır iki demiştim ama nedense şöyle diyelim peki. sıfır. Evet, böyle kabul etti. Şunu bir düzeltelim arkadaşlar. Çok da anladığım şeyler değil ama. Şöyle diyeyim. bir ve iki diyeyim. Ee, genelde bu maçı bir sıfır oynanacağını düşünüyorum. Herkesin Sivas Rize karşılaşmasında bir sıfır oynayıp e, garantiye almak isteyeceğini düşünüyorum. Ama işte bence belirleyici maçlar böyle maçlar. Yani bu maçta e, herkesin düşüncesinin aksine bir Rize sürprizini denemek gerekiyor. Ben de açıkçası denedim ve bir iki diyorum. Çünkü Rize'nin deplasmanda sekiz maçtır galibiyeti yok. Bunu gören, bu istatistiği gören herkes e, bir sıfıra oynayacaktır. Sağlam gidelim diye. İşte biz Rize galibiyeti burada belirleyici olur. O yüzden bir iki dedim arkadaşlar. Gelelim sonraki karşılaşmamıza, Konyaspor Ankaragücü karşılaşması. Evet. Yani ligin dibindeki bir başka takım on dokuzuncu Konyaspor. yirmi iki puanı var. Çok kötü gidiyorlar. Ee, yani so-, onlar da son yedi maçtır kazanamıyorlar arkadaşlar. Yani Konyaspor son yedi maçtır kazanamıyor. Ki ligin köklü takımlarındandı Konya. Hep böyle orta sıralarda takılırdı. Ama bu sene nedense bir türlü o ritmi yakalayamadılar. Ee, Ankaragücü'nün de deplasmanda son dört maçtır e, galibiyeti yokmuş. Şimdi bakıldığında e, sanki böyle bir bir iki maçı gibi gözüküyor. Ya da bir beraberliği referans alarak bir tarafa yatmak, yatılacak şekilde bir kupon, e, bir, bir tercih yapılacak gibi gözüküyor ama ben burada risk alıyorum arkadaşlar. Konya'nın çok fazla ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. yedi maçlık yenilme, e, kazanamaması serisi çok uzun bir süre. Yani bu maçın da kazanılmaması durumunda e, bir Gaziantep'in İstanbul'u yenmesi, Fatih Karagümrük maçından çıkacak bir beraberlik e, Konya açısından iyice biraz daha dibe doğru batmak demektir. Çünkü üstteki takımlar ondan ayrılacaklar. E, bunun da bilincindeler onlar. Bence var güçleriyle kazanmaya çalışacaklar.
Ee, burada bu yüzden hani bir iki tercihi denenebilir. Belki de sıfır iki deneyebilirler ama ben bu maçta risk alıyorum ve direkt bir diyorum bu karşılaşmaya arkadaşlar. Sonraki karşılaşmamız İstanbulspor Gaziantep karşılaşması. Arkadaşlar İstanbulspor'un artık e, yani her şeyi yapması gerekiyor. Bu saatten sonra İstanbulspor için beraberliğin bir anlamı yok. Mağlup olacağım diye kapanmanın bir anlamı yok. Her maçı kazanmak zorunda. E, Gaziantep de bunun bilincinde olacak. Ama burada belki genel kanı bir iki şeklinde oynamak olacak ama ben böyle olacağını düşünmüyorum. Ben e, İstanbul-Antep karşılaşmasında Antep'in e, İstanbul'un bu puan ihtiyacını bildiği için çok kontrollü oynayacağını, e, aman ben yeneyim diye özellikle ekstra bir çaba sarf etmeyeceğini, beraberliği de iyi göreceğini, kapanacağını, öncelikle bir puanı tutmaya çalışacağını düşünüyorum. E, İstanbul eğer gelirse de e, Antep'in kontratakla İstanbulspor'u yeneceğini düşündüğüm için bu maça da sıfır ve iki diyorum arkadaşlar. Yani sıfır iki oynuyorum. Bu karşılaşmada e, arkadaşlar İstanbulspor beş maçtır evinde kazanamıyor. Antep de yedi maçtır kazanamıyor totalde. Yani iki tane aslında galibiyete çok ihtiyacı olan bir takım. Ama dediğim gibi artık ligin ikinci yarısı, yani böyle takımlar için artık bir puan, bırakın bir puanı, yarım puanın bile bir çok önemi var. Ve herkes bunun bilincinde. O yüzden beraberliği özellikle düşmede, düşmede yani ligin altında düşmemeye oynayan takımlar için e, beraberlik her zaman e, iyi bir skor olarak görülecektir. Hele özellikle deplasmanda kaybetmeyelim. Biz deplasmanda hiç kaybetmeyelim, evimizde ne yaparsak yaparız mantığıyla ilerleyeceklerini düşünüyorum. O yüzden sıfır iki diyorum bu karşılaşmaya da. Gelelim bir sonraki karşılaşmamıza. E, Samsunspor Antalyaspor karşılaşması. Antalyaspor'un üstün bir grafiği vardı ve e, Fenerbahçe maçında kaybederek e, bu bozuldu. E, Samsunspor'da son haftalarda toplanıp toplanmaya başladı. İyi maçlar kazandı. E, puanlar aldı ve kendini o dipten sıyırdı. Ama daha henüz tehlike bölgesini atlamış değil. Az önce de söylediğim gibi yani ligin dokuzuncusunun otuz bir puanı var. on dokuzuncusunun yirmi iki puanı var. Sadece arada dokuz puanlık bir fark var. Samsun'da on beşinci yirmi altı puanı var. Düşmenin hemen bir tık üstünde. Her ne kadar evlerinde oynasalar da onlar da Antalya'nın ne kadar tehlikeli bir takım olduklarını biliyorlar. Yani böyle yaldır yaldır kazanalım diye çıkarlarsa Antalya bu maçı kazanır. Bence Samsunspor'un hocası da bunun farkında. O yüzden onlar da beraberliğin kötü bir skor olarak görmeyecekler ve yenilmemek için oynayacaklar. O yüzden bu maça da e, ben arkadaşlar bir ve sıfır diyorum. bir ve sıfır diyorum arkadaşlar bu karşılaşmaya. Yani Samsun kaybetmez diyorum. Arkadaşlar Fenerbahçe maçı ile ilgili yorum yapmayacağım şimdi. E, istatistiksel bir şey konuşmaya da gerek yok. Daha önce de defaatle konuştuk. bir. Zaten bu Fenerbahçe ile Galatasaray yenemezlerse, yani herhangi bir şekilde beraber ya da mağlup olurlarsa Toto çok büyük para verir.
Ee, arkadaşlar bir sonraki karşılaşmamız Trabzonspor Hatayspor. Arkadaşlar Trabzonspor dört haftadır kazanamıyor. Hatay'da da son iki haftadır kazanıyor. Kötü gidişten sonra bir iki haftadır bir galibiyet yakaladılar deplasmanda ve evlerinde. Önce deplasmanda Adana Demirspor'u yendiler. Sonra bu hafta evlerinde Karagümrük'ü üç bir yendiler. Bir moral buldular, bir moral yakaladılar. on ikinci sıradalar. Yani Hatay Lig'in başındaki gibi olsa bu maça çok, çok daha farklı bir şey oynardım ama şu anda yani her ne kadar son iki hafta kazansalar bile daha tam böyle yaralarını sarmış ve toparlanmış durumda değiller. Karşılarında da Türkiye'nin yine zor, en zor deplasmanlarından biri olan Trabzon deplasmanı var. Ve Trabzon'da dört haftadır kazanamıyor. Galibiyete hasret. Trabzon'da herkes şunu biliyor ki bu maçta bir, bir sıkıntılı bir skor çıkarsa e, ortalık ayağa kalkar. Bence Abdullah Hoca da, oyuncular da, herkes bunun bilincinde. Ne yapıp ne edip bu maçları kazanacağını düşünüyorum. Bu maçı kazanacaklarını düşünüyorum. O yüzden direkt bir diyorum bu maça arkadaşlar. E, gelelim bir sonraki karşılaşmamıza. Bir sonraki karşılaşmamız arkadaşlar e, Kayserispor Beşiktaş. Arkadaşlar Kayseri dokuz maçtır kazanamıyor. Ekonomik olarak iyi durumda değiller. Kulübün satılacağına dair dedikodular var. Çok kötü bir süreçten geçiyorlar. Hocayla da yollarını ayırdılar, Recep Hocayla. Burak Yılmaz geldi. Burak Yılmaz iki haftadır berabere kalıyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Geçen hafta Antep karşılaşmasında biraz daha olumlu bir şeyler yapmaya çalıştıklarını gördüm bu maçta. Beşiktaş'ta Trabzon'da derbide Trabzon'u yenerek iki sıfır yenerek genç oyuncusu, genç yıldızı Semih'in golleriyle iki sıfır yenerek moral buldu. Şimdi bu karşılaşmaya da muhtemelen sıfır iki ağırlıklı oynanacaktır. Beşiktaş yenilmez diye oynanacaktır, oynanacaktır ama işte bence Toto'nun belirleyici maçlarından biri de bu. Evinde dokuz, Kayseri'nin dokuz maçtır kazanamıyor arkadaşlar. Yani bu istatistiği gören herkes sıfır iki ya da direkt iki oynayabilir. İşte burada bir bir iki oynamak ve eğer Kayseri gelirse eleyici, eleyici bir skor olur. Yani diğer oynayanları eleyip onların önüne geçeriz. O yüzden bu karşılaşmaya bir ve iki diyorum. Ve e, geliyoruz Avrupa maçlarına. Arkadaşlar ilk karşılaşmamız Bundesliga'dan. Leverkusen Bayern Münih. Leverkusen birinci, Bayern Münih ikinci. Arkadaşlar Almanya Ligi Bayern Münih'in hegemonyasında olan bir lig. Yani Bayern Münih ve diğerleri diye ayırabiliriz. Yani birisi kafa kaldırdığında Bayern Münih hemen bastırıyor parayı, en iyi oyuncusunu alıyor. Yani tamamen Bayern Münih'in şampiyon olduğu bir ligde. Şimdi böyle bir ligde bir takım düşünün. yirminci hafta olmuş. Bayern Münih'in bir sıra üstünde birinci. Ve yirmi maçlık periyotta hiç yenilmemiş. İçeride dışarıda hiç. Leverkusen'in hiç mağlubiyeti yok arkadaşlar. Yani tek bir takımın Bayern Münih'in hegemonyasının olduğu bir ligde o hegemonyayı kırmış. Böyle Bayern Münih'in önüne geçmiş. Ve hadi bu olabilir de yirmi maçtır kaybetmemek ne demek yani? Gerçekten enteresan bir takım olmuşlar.
E, yani şu tabloda takımların isimlerini e, çıkartsak, e, birinci sırada Leverkusen yerine A takımı desek, ikinci sırada B takımı desek, desek ki bu takımları tahmin edin. Herkes birinci takım için Bayern Münih der. Zaten Bayern Münih Almanya Ligi'nde tek takım. E, yirmi, yani normal sonuç derler. Bayern Münih lider, yirmi maçtır da kaybetmiyor. Bu kesin Bayern Münih'tir derler. İkinci takımda kimse kim derler. Çok da üstüne düşmezler. Ama işte Leverkusen çok enteresan bir şey yaptı ve yirmi maçtır kaybetmiyor. Şimdi siz benim bu yorumlarımdan yola çıkarak bu maçta Bayern, e, Leverkusen e, tarafına bir bahis yapacağımı düşünüyorsunuz. Evet, Leverkusen tarafına bir bahis yapacağım ama e, bu bir sıfır şeklinde olmayacak arkadaşlar. bir iki şeklinde olacak. E, çünkü yirmi maçtır yenilmeme serileri, yirmi beş maçtır yenilmeme serileri mutlaka bir gün son buluyor arkadaşlar. Ligimizde de çok olmuştur. E, bence artık Leverkusen için e, bu serinin sonuna doğru yaklaşıyor. Yani bundan sonra Leverkusen fikstürde ve iddia fikstür, şey, özür dilerim, Spor Toto bültenlerinde yer aldıkça mutlaka onun karşısındaki rakibe de oynayacağım. Eğer yenilmedikleri sürece bu seri devam ederse. E, o yüzden ben daha önceki Leverkusen maçlarında da hep rakibi de referans alarak oynuyordum. Bu maçta da Leverkusen Bayern Münih maçına da direkt bir iki diyorum arkadaşlar. Aston Villa Manchester United. Yani arkadaşlar dördüncü Aston Villa ile altıncı Manchester United karşılaşması. Şimdi Manchester United e, tabii ki yani İngiltere Ligi'nde yaptıkları, elde ettikleri kupalarla tabii ki Aston Villa'dan daha e, büyük bir kulüp. Ama son yıllarda yaşadıkları, girdikleri süreçte artık o imajlarından çok uzaklaştılar. Çok uzaklaştılar. Başarılı değiller. E, bu sene de yine böyle ite kaka gidiyorlardı. Son haftalarda böyle maçlar kazanmaya başladılar. altıncı sıradalar. İşte Aston Villa bu sene biraz flash bir süreç ilerletiyor. Dördüncü. Yani Şampiyonlar Ligi yolunda e, iyi bir noktadalar. Şimdi bu karşılaşmada yenilmek istemeyeceklerdir. Her ne kadar evlerinde oynasalar bile. Yani Manchester'ı aman aman yenelim, yaldır yaldır üstlerine gidelim, evimizde üç tane atalım Manchester'a. Manchester zaten kötü gibi bir zihniyetle oynayacaklarını düşünmüyorum. Zaten dördüncüler, burayı korumak isteyeceklerdir. Ee, kötü de olsa Manchester, Manchester United, Manchester United'dır arkadaşlar. Beraberlik, yenilmemek onlar için iyi sonuç. Bence bu mantıkla oynayacaklar. O yüzden bu maça da bir sıfır diyorum arkadaşlar. Bir sonraki karşılaşmamız Real Madrid-Girona karşılaşması. Leverkusen'in Almanya Ligi'nde yaptığı gibi Girona da İspanya Ligi'nde yapıyor arkadaşlar. Real Madrid birinci, Girona ikinci. Gerçekten enteresan bir performans sergiliyorlar. Tebrik ediyorum kendilerine. Yani Real Madrid'in evinde hiç mağlubiyeti yok arkadaşlar. İşin enteresan tarafı Girona'nın da deplasmanda hiç mağlubiyeti yok. Yani iki enteresan istatistiğe sahip takım. Bu arada Aston Villa maçını işaretlemeyi unutmuşum. Onu da işaretleyeyim hemen arkadaşlar.
İki enteresan istatistiğe sahip kulüp arkadaşlar. Real Madrid'in evinde mağlubiyeti yok. Girona'nın deplasmanda mağlubiyeti yok. Yani e, ben yine bu, bu karşılaşmada bir iki dedim arkadaşlar. Bu iki takımdan birisinin yenilmezlik serisinin bozulacağına inanıyorum. O yüzden bu maça direkt bir iki diyorum. Yani çok fazla kadroları ya da neler yaptıklarını artık konuşmanın bir anlamı yok. Yani işin içinde Real Madrid olduğunda. Madem evinde yenilmiyorlar, karşılarındaki takım da deplasmanda yenilmiyor. Muhtemelen birisinin serisi son bulacak diye düşünüyorum. Ve o yüzden bir iki diyorum. Yani gelelim son iki karşılaşmamıza İtalya Ligi'nden. Roma Inter karşılaşması. Arkadaşlar Inter'i gördük. Juventus'ta bir sıfır yendiler. Gerçekten çok iyi savunma yapıyorlar. Yani çok iyi savunma yapıyorlar. Çok iyi bir takım oluşturmuşlar. Ligde de güldür güldür gidiyorlar yani. Açıkçası Roma'da iyi değil. Inter birinci, Roma altıncı. Mourinho ile yolları falan ayırdılar. Ama onlar da garip bir şekilde Roma evinde de dokuz maçtır yenilmiyor arkadaşlar. Yani deplasmanda kötüler ama evinde iyiler. Yani bir şekilde evinde kaybetmiyorlar dokuz maçtır. Ama işte bu sefer yani çok iyi bir defans yapan ve çok iyi olan bir Inter'e karşılar. Karşı, Inter'le karşılaşıyorlar. Ben bu karşılaşmaya sıfır iki diyorum arkadaşlar. Yani Inter yenilmez diye düşünüyorum. Bir sonraki karşılaşmada üçüncü Milan'la yedinci Napoli'nin karşılaşması. Milan son sekiz maçını kaybetmemiş arkadaşlar. Evinde de altı maçtır kaybetmiyormuş. Napoli'nin de deplasmanda dört maçtır galibiyeti yokmuş. Yani Napoli biraz eski çizgisinden uzaklaştı. Yani yedinci sıralarda takılan bir takım haline geldi. Milan da tekrar o eski günlerini, şaşalı günlerini yakalamaya çalışıyor. İşte ilk üçte, ilk dörtte olmaya çalışıyor. Ee, bu karşılaşmada arkadaşlar ben bir sıfır diyorum. Milan'ın yenileceğini düşünmüyorum. Onu da şöyle işaretleyeyim. Şimdi arkadaşlar bu kupon şöyle bir bakarsak dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, beş yüz on, bir dakika. Öyle doğru mu hesaplıyorum? Ee, dört, sekiz, on altı, evet iki bin kırk sekiz lira olmuş arkadaşlar. iki bin kırk sekiz lira olmuş. Şimdi bu kupon iki bin kırk sekiz lira çok yüksek bedelli bir kupon. Hemen buradan şu Roma Inter maçına iki diyerek ve İstanbul Gaziantepspor maçına direkt iki diyerek bu kuponu beş yüz on iki liraya düşürebiliriz. Yani şu haliyle iki bin kırk sekiz lira ama şu karşılaşmaya iki ve şu Roma Inter karşılaşmasına iki diyerek beş yüz on iki liraya düşürebilirsiniz arkadaşlar. Şu haliyle beş yüz on iki lira bu kupon. Eğer bütçem var diyenler Roma Inter karşılaşmasına bir sıfır koyup bin yirmi dört liraya, benim daha çok bütçem var diyenler de, daha ben yüksek bütçeyle oynuyorum diyenler de İstanbul Gaziantepspor karşılaşmasına sıfır iki diyerek iki bin kırk sekiz lira yapabilirler. Ben şu anda beş yüz on iki liralık haliyle bırakıyorum bunu arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer alternatif kuponuma. Şimdi arkadaşlar bu alternatif kupondaki mantığım da şu.
Avrupa Ligi'ndeki takımların Türkiye Ligi'ne göre daha istikrarlı ve daha e, dengeli takımlar olduğunu bildiğimiz için Avrupa Ligi'ndeki maçlarda sürpriz çıkmama senaryosu üzerine, yani beklenen sonuçların oluşması üzerine bir e, kupon. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. E, Bayern yener Leverkusen'in sürecini e, şey yapar, bitirir. Aston Villa daha iyi bir ligde olması sebebiyle, sıra olarak Manchester'dan daha iyi bir yerde olması sebebiyle Manchester'ın da e, bir hani dengesiz bir süreçte olduğunu düşünecek olursak Manchester yener. Real Madrid evinde Girona'yı yener. Inter yenilmez. Roma'yı yener. Milan da evinde Napoli'yi yener. Yani Avrupa'daki maçlarda hiç sürpriz aramadan sürekli favorilerin, bankoların geldiği, favori takımların geldiği bir e, olasılık üzerine. Bunun üzerine Türkiye Ligi'nde Beşiktaş yener, Trabzon yener şeklinde toplamda yedi tane maçın tek tercihle geçildiği bir kupon. Peki kalan maçlara ne oynayacağız? İşte arkadaşlar kalan maçlarda da sürpriz arayacağız. Yani buraya diyeceğiz ki bir ve sıfır diyeceğiz. Fatih Karagümrük Pendik'e sıfır ve iki diyeceğiz. Galatasaray Başakşehir'e bir ve sıfır diyeceğiz. İşte Sivas Rize'ye bir ve iki diyeceğiz. Konya Ankara Gücü karşılaşmasına bir ve sıfır diyeceğiz. İstanbul Antep'e sıfır ve iki diyeceğiz arkadaşlar. Samsun Antalya'ya bir ve sıfır diyeceğiz. Fenerbahçe Alanya'ya da bir ve sıfır diyeceğiz. Şöyle bakınca dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, beş yüz on iki liralık bir kupon da bu. Böyle yani bu kupondaki mantık şu. Avrupa'daki maçlarda sürpriz olmaz. Türkiye'de de Trabzon'da Beşiktaş kazanır. Anadolu takımlarının karşılaşmalarında sıfırlı bir sürpriz çıkabilir ama Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin evinde yenemeyerek, berabere kalarak e, diğer kullanıcıları, diğer oynay- oynayanları elediğimiz bir senaryo bu. E, bu da beş yüz on iki lira. Hoşunuza giderse, beğenirseniz bununla da deneyebilirsiniz. Ya da yani illa bu kuponu oynamak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Buradan benden bir, birkaç maç alabilirsiniz ya da bir maç alabilirsiniz. Ee, siz her zaman söylüyorum, benden daha iyi biliyorsunuz. O yüzden kendi kuponlarınızı yapın. Başka, e, yani istediğiniz herkesi dinleyip herkesten e, hoşunuza giden maçları alıp da bir kombinasyon da yapabilirsiniz. Bu bir şans işi. Ne kadar iyi biliyorum derseniz deyin, kolon şansınız yanınızda olmasa maalesef tutturamıyorsunuz. O yüzden hepimizin kolon şansı yanında olsun. Önümüzdeki hafta e, başarılı bir hafta geçirelim diyorum. Kendinize iyi davranın.